Evet arkadaşlar, geriye kalan bantlarda, kalemimin güzelliğine. Geriye kalan bantlardan hangilerini açsam, hangilerini satsam kararsız kaldım. Ve şimdi şu iki bandımı açtım. Bunlar benim daha önceden aldığım böyle uzay temalı paket halindeki bantlarımdı. Şu, şunun bir küçüğü gibi geldi bana ve hatta şunun, uh-oh, nerede? Burada. Bir büyüğü de bu. Şunda kararsız kaldım. Çünkü aynısıysa açmak istemiyorum. Bununla bu aynı mı sizce? Öyle ince şeylerin içindeyim ki. Bu holografik ama bu holografik değil mi acaba? <laughs> Biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Yani ikisi de aynı gibi görünüyor ama sanki bunun holografik, heh, şu anda net topluyor. Kısmı böyle bütün ama bu da bütün değil. O yüzden gümüş mü acaba bu diye düşündüm. Bu holografik değil sanki. Şunun gibi. Bu gümüş çünkü. Bununla bu da birbirinden farklı doğal olarak. Bunun bir büyüğü bu olmuş oluyor. Yoksa birbirine çok <laughs> benzeyen, bu kadar benzeyen iki bandı elimde tutmamak mı mantıklı? Bir kararsız kaldım. Bunun gibi kararsız kaldım. Çok fazla bant var ve bununla alakalı biraz sohbet etmek istiyorum sizinle. Bir önceki videomda paket açılımımı ve bantlarımın ne şekilde göründüğünü sizinle paylaşmıştım. Bu böyle bonus video gibi bir şey oldu. Şimdi kararsız kaldıklarımdan biri bu. Şu ve şu yeni gelenlerin arasındaydı. Bunları açmıştım zaten. Bu noktada kararsızım. Aldım kenara. Açtıklarımı şöyle kenara koyayım. Bundan iki tane arkadaşlar. Şöyle iki tane kırmızı, iki tane pembe. Şimdi bir tanesini yılbaşı için falan, sevgililer günü için iyi hoş kullanabilirim. Bir tanesi, yani iki tane birden çok fazla, çok <laughs> favorim olmayan bir bant için bunu da sizinle paylaşacağım. Bunun da tekini sizinle paylaşacağım. Sizinle paylaşacağım derken <clears throat> satacağım arkadaşlar. Şimdi bunu kullanır mıyım, kullanmaz mıyım? Renkleri birbirine çok yakın. Bu kırmızı, bu pembe. Yani değişik süslemelerde kullanır mıyım? Bunun gibi aa belki kullanırım diye aldım. Çok fazla bandım var çünkü onları kullanmıyorum. Ve bir iki yıl bekledikten sonra bozuldukları için çöpe gidiyorlar. Çöpe atmak da istemiyorum. Kullanabilecek birisi varsa neden o kullanmasın? Şu ikisi konusunda da bir kararsızım. Kararsızlıklar diz boyu. Daha sonra e, hemen Şu yarasalı etiketlere geçelim. Bunlar çok güzel. Kesinlikle çok hoşuma gitti. Zaten Cadılar Bayramı falan filan böyle korku filmi moduna direkt girme e, hevesi olan bir insanım ben. Dört gözle Ekim ayını bekliyorum hatta bunun için. O ambiyansa anında uyum sağlıyorum. Ama şimdi e, bronz, pembe, mor, gri. Bunların hepsini birden kullanabilir miyim acaba? Bayağı kalınlar çünkü. Kaç metreler bilmiyorum ama bayağı bayağı kalınlar, şeyler kalınlar diyorum. Uzunlar arkadaşlar, çok uzun. Simply Gilded'in bantları kullan kullan bitmiyor yani. E şimdi birbirine bu kadar benzeyen varken hepsini bir kullanır mıyım? Peki hepsini kullanmayacaksam hangilerini kullanabilirim? Şimdi griyi kullansam gümüş rengi siyahla birlikte tamam. Ama bunlar da çok güzel. Moru da kullanabilirim. E ama şimdi bunun da tonu farklı, kullanabilirim. Bu da pembe bir hoş <laughs> duruyor derken alsam mı koysam mı bilemedim ben bunları. Çok fazla kullanmayacağım şeyi de yığmak istemiyorum. Çünkü <clears throat> dediğim gibi o zaman çok birikiyor. Daha sonra şu üçlü bant çok güzel ama kırmızıyı kullanmıyorum. Yılbaşında kullandım diyelim. Maviyi gelecek yaza kullandım diyelim. Bu seneki mavi sezonum bitti. Ağustos planıyla birlikte bitecek çünkü. Beyaz var. Tamam, gümüş rengi belki kullanabilirim ama bu paketi açmama değecek kadar çok kullanacak mıyım? Yine kararsızım. Ya kararsızlıklar böyle diz boyu işte maalesef. Bu hediye olarak gelen bandım. Tamam, rengi çok güzel ama bunu nerede kullanacağım? Gökkuşağı renkli arkadaşlar. Gökkuşağı <laughs> renkli. Üstünde de beyaz folyosu şeyi var. Fiyongo. Evet, çok güzel. Ama hangi süslememde kullanabilirim ki bunu? Bunda da kararsız kaldım o yüzden. Sonra bitmedi. Şu ikisi var arkadaşlar. Bunlarda da kararsız kaldım. Etnik desenli oldukları için kararsız kaldım bu ikisinde. Normalde hemen yan taraftan bir alayım. Bunlardan birkaç tane daha geldi bu desenden çünkü. Şöyle sanırım hepsini aldım. Şu renkler de geldi arkadaşlar. Bir de değişik bir pembe vardı bunda. Neyse, göremiyorum şu anda. Bu renkler de geldi arkadaşlar. Bunlar hani biraz daha kapalı olduğu için bu etnik desene uyar gibi düşündüm. Ombreli arkaları. Şundan iki tane gelmiş. Bunun her halükarda bir tanesi zaten gidecek. Kenara ayırdım. Fosforlu pembe, fosforlu renkler kullanmıyorum. Bunun fosforu niye belli olmuyor kamerada bu arada? Hemen flaşı açayım bir arkadaşlar. Hı, şu anda biraz daha iyi. Şu fosforlu pembe arkadaşlar. Mor, çok fazla mor bandım var. Şu gökkuşağı temalı, pardon, gökyüzü temalı olanlar falan, aylı olanlar. Ciddi anlamda çok fazla mor bandım var. Buna o yüzden kararsız kaldım. O kadar mor ve kullanım alanıma yönelik bandım varken bu etnik desenli moru kullanır mıyım diye.
Bu da benim çok kullandığım bir ton değil. Creative Journaling'de böyle hani vintage tarzı şeyler yapıyorlar ya, onlar da çok güzel duruyor ama ben o tarz bir süsleme yapmıyorum. Ajandama da, günlüğüme de, hatıra günlüğüme de, planlayıcıma da. O yüzden bunlar da böyle gidecek olanların içinde. Şu ikisinde ise kararsız kaldım. İkisini birden tutmam anlamsız olacak. Sadece bir tanesini tutayım desem o hangisi olur? Onda da kararsızım. Böyle. Bunlar da kararsız. Kenara aldım. Sarı üzerinde altın folyosu olan şöyle bantlar var. Bunları bazı zamanlarda renkli renkli kullanabilirim diye düşündüm. Sarı benim kullanımıma çok yatkın bir renk olmadığı için de çok fazla kullanmayacağımı düşünüyorum. Sırf elimde var diye kullanırsam kullanacağım. Flaşı geri kapatayım, pardon arkadaşlar. Sırf elimde var diye kullanırsam kullanacağım. O da elimdekileri vaktinde bitiremememe sebep olacak falan. Sonra bunların büyük bir çoğunluğu çöpe gidecek. Öyle olmasını da istemiyorum. Bunlarda da kararsızım. Şöyle <laughs> kararsız olduklarımı, ah, hatta defterimi kaldırayım. Bant örnekleri yapıyordum arkadaşlar da defter o zamandan kaldı öyle. Şöyle kararsız olduklarımı koyuyorum. Pardon, bu benim kendi bandım. Şunları da şöyle koyalım. Evet, ekleyeceğim bunlara ilerledikçe. Ay, şunu şuraya koyayım çünkü çünkü neden geliyor arkadaşlar. Şunlar var arkadaşlar. Bunlarda da, aa, bir dakika, şunun da küçüğü vardı. Hı. Şöyle. Bunlarda da kararsızım. Bunlarda da neden kararsızım? Hemen açıklayayım size. Şöyle ki benim şu ve şu set olarak elimde zaten var. Gümüş şey holografik folyolu, altın folyolu ve bu paketle birlikte gelenlerin içinden şu şunun küçüğü diye düşündüğüm için bunun küçüğünü de açtım. Şu da şunun büyüğü arkadaşlar. Bunu da açtım. Şimdi şunlar <laughs> benimkiler. Şöyle. Bu kadar çok aylı bandım varken ve bunda da kararsız kalmışken küçüğünü açtığım için sırf kararsız kaldım. Ekstradan bir, iki, üç, dört, beş tane daha aylı banda ihtiyacım var mı <laughs> acaba? Şu benim elimdekinin bir ton açığı. Şunlar benim elimdekiler arkadaşlar. Elimdekinin bir ton açığı. Bu farklı renkte olanı, işte sarılar, morlar falan var. Bu da onun bir küçüğü. Şu beyaz olanı, bu da dediğim gibi bu holografik e, gümüş folyolu, bu gümüş <laughs> folyolu.
Yani durum böyle olunca şunlar konusunda da ciddi anlamda kararsızım. Şu benimkileri alayım. <laughs> Kararsız olduklarımı <laughs> ekleyeyim buraya. Ya ne büyük dertlerimiz var, <laughs> görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hepsi birbirinden güzel esasında ama gerçekten çok fazla olduğu için ve hepsini aynı tarihte aldığım için kullanım ömürlerini de düşünmek zorundayım. Bilinçsiz bir tüketici de değilim. O yüzden mantıklı davranmak istiyorum. Şurada arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, kahverengi ve mor folyolu ince bandım var. İnce bandım çok yok aslında. Fiyonklu ince bandım bu boyda hiç yok aslında. Seçtiklerimin ve açtıklarımın içinde hiç yok. O yüzden bu çok kullanışlı olacak aslında bana. Ama bu renkleri rahat kullanabilir miyim ondan emin olamadım. O yüzden bunda da kararsızım. Evet geliyor, bitmedi. Şu ince fiyonkluları da şuraya <laughs> koyayım. Gruplandırayım bir yandan. Çünkü bu videonun sonunda kararımı vermiş olmalıyım ki kullanmak istediklerimi açıp defterime yapıştırmalıyım. Bir önceki videoda izlediğiniz kısım o kısım olacak. Şöyle ikili turuncum var. Bunun bir boy büyüğü ve bir boy büyüğü. Bu beş milimlik arkadaşlar. Şu on milimlik, şu on beş milimlik. Bunun her rengi için kararsızım. Onu da şöyle koyayım. İşte sarısı burada zaten. Turuncusu, kırmızısı, yeşili ve öyle bir psikolojideyim ki şunu tutarsam bunları da tutmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Ha bir de mor var, pardon. Şöyle moru. Niye? Çünkü takım <laughs> olmalı. Peki bunların hepsini bu kadar çok kullanacak mıyım? İnanın hiç bilmiyorum. İşte bu yüzden kararsızım zaten. Şurada da mor ya da siyah. Tam emin değilim ama sanırım koyu mor folyolu, pardon koyu mor ve gümüş folyolu olan bant var arkadaşlar. Şöyle renginden ötürü emin olamadım. Çok koyu renkler kullanmadığım için pastel tonları kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Galiba şunlarda da o yüzden kararsız kaldım. <clears throat> Ama önümüzde şimdi sonbahar ve tam sonbahar renkleri kullanabilirim. Bilemiyorum. Pembe şu şekilde yıldız tozlu on beş milim ve on milim olan var. Kararsızım. Bilmiyorum. Bunun bir de moru var. Yine kararsızım. Yine <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Ve şunların bir de çizgili olanları var. Şimdi takım psikolojisine girersem bunları ve şunları, şu da dahil, şu şurada. Hatta şöyle yer değiştireyim şu ikisini.
Hepsini birden tutmak istiyorum o yüzden. Şunu tutarsam hepsini tutacağım. O şeydeyim, moddayım. Kahverengisini şey yapmıştım, açmıştım zaten arkadaşlar bu arada. Şöyle. Hiç kahverengi bandım olmadığı için bu kahverengiler hoşuma gitti. Bir tek kareli kahverengim vardı. Şöyle leopar desenli bir bant var. Üstünde de altın folyo var. Kesinlikle çok şık. Ama ben bunu kullanamam. O yüzden bu da satacaklarımın arasına gidiyor. Şunda kararsızım arkadaşlar. Renkleri gerçekten çok güzel. Ama böyle parlak renkleri kullanabilir miyim defterlerimin içinde? Karar verebilmiş değilim. Bu da bu yüzden kararsızlık dolu burada. <laughs> Bunlar karar veremediklerim. Fosforlu çok geniş pembe bir bant var. Şununla aynı şeydi arkadaşlar. Neon. Fosforlu diyorum ben de. Güncel adı neon onların. Şöyle. Bu da yıldız tozlu. Neon dediğim gibi kullanmadığım için sanmıyorum. Şu ince neon için bile bayağı düşündüm çünkü. üç gündür de düşünüyorum bu arada arkadaşlar. üç dört gündür hatta. Şöyle bir bant var. Böyle ejderhalı. Bu işte Çin yeni yılıyla alakalı olan, işte Japon, Çin, tam şey yapamıyorum, ayrımlarını yapamıyorum onların kültürlerinin. Yanlış bir şey söylüyor olabilirim, kusura bakmayın. Onunla alakalı bir bant. Çok da sevimli ama ben bu tip süslemeler dediğim gibi yapmadığım için bunu kullanamayacağım. O yüzden bunu gidecek olanların arasına koyuyorum. Pembe çizgili bir bandım var. Şöyle gümüş folyolu. Bu çok güzel evet ama pembe çizgili bir tane açmıştım arkadaşlar ben şurada. Onu da çok kullanacağımı düşünmüyorum da. Bir dakika, çok pardon. Şu ikisi takım olsun diye açtım. E şimdi bu da buna benziyor. O yüzden kullanmam gibi geldi. Dediğim gibi o çizgilileri de çok kullanmayacağım muhtemelen. Çizgili pek benim tarzım değil. Bu gideceklerin arasında koydum bunu. Burada piknik temalı var arkadaşlar. İşte sosisli var, soda var. Gümüş folyolu bu arada bu da. Şöyle içecek, cips pardon. Bu da gideceklerin arasında. Şöyle karpuzlu var. Bu da dediğim gibi kullanabileceğim bir desen değil. Sadece renk olarak bakacak olsam pembe ve yeşil şimdi kullanabilir miyim? Sanmıyorum. Çok güzel ama karpuz etiketim falan da yok benim zaten. Bu da gideceklerin arasında.
Dondurmalı var böyle. Benim bir tane dondurmalı washi tape'im vardı arkadaşlar böyle ve kullanmadım. Eridi. üç yıl falan durdu. Ondan sonra da çöpe attım. Öyle olmasını istemiyorum. O yüzden çok güzel pembe dondurmalar ve altın folyolu külahları var. Bu da satılacaklar arasında. Burada da yine böyle Çin Japon süslemeli on milimlik bir bant var. Bunu da kullanmam. Neon bantlar var arkadaşlar. Neon renkli. Şu düz gümüş, bu holografik gümüşlü. Bunları bir yerlere ayırırken falan kullanabilirim aslında. Ama bir yerlere ayırmaya ihtiyacım var mı? Özellikle dikey olanlarda çok rahat kullanılır. O konuda kararsız kaldım. Her renkten olması, yani gökkuşağı renklerinin çoğunun olması da avantajlı. Ama şöyle bir durum var. Birini tutsam bile diğerini muhakkak e, şey yaparım. Tutmam. Çünkü birbirlerine çok benziyor görüyorsunuz. Şunda sadece koyu yeşil ve koyu mavi var. Tutarsam bunu tutarım. O yüzden koyu rengi daha fazla. Böyle. İkili mi bu? Dörtlü değil mi? Bir an kararsız kaldım. Ha, şu içten bakabilirim aslında. Aynen. Dört tane. Bunda kararsızım. Bu kesinlikle gidecek. Komple neonlu bant var. Kendi üzerinde de neon fiyonkları var. Bu gerçekten aşırı hoşuma gitti benim. Çok güzel. O kadar zarif duruyor ki her rengi için ayrı ayrı. Çok çok keyifli. Ama şimdi şu inceler, bu inceler, bu, bu hepsini birden kullanabilecek miyim? Emin olamadım. Çünkü bunun fiyongu ince gözüktüğü için arkadaş, pardon, hafif gözüktüğü için biraz daha mı koyulaştırsam, flaşımı açsam. Hı, şu halde net gözüküyor. Üzerindeki fiyonklar çok hafif gözüktüğü için düz renk bant olarak da kullanılabilir. O yüzden bununla bir kararsız kaldım ama dediğim gibi şimdi şunlar da olunca hem onlar hem bu. Çünkü tutabildiğim kadarı çoğunu elimde tutup daha az bir miktarını elden çıkartmak istiyorum. Bunu eğer alacak olursam şunu, şunu, şunu komple elden çıkarmam gerekecek. O yüzden gidecek olan bu. İkili e, alttan böyle kesmeli, üstünde de kalp olan bant var arkadaşlar. Ben kendinden kesmeli olanları sevmediğim için bunları da yine elden çıkartacağım. İki tane gelmiş bu da. İki ayrı kişiye gidecek muhtemelen. Çok severim olsa belki ikisini birlikte satın alırım, <laughs> bilmiyorum.
Şöyle dikey bantlarım var. Yine her biri kendi renginde folyolu. Çok keyifli. Dikey ayırmak için sadece şu çizgililer var çünkü. Fiyonklu olan dikey ayırmak için olabilecek olan yok. Bu o yüzden mantıklı geldi. Ama çok kullanacak mıyım? Kararsızım. İşte bilemiyorum. O yüzden bu da karar veremediklerimin arasında. Şöyle üçlü, üçlü demeyeyim de üç tane. Üzerinde dolar işareti olan bant var. Renkleri gerçekten güzel. Ama bu kadar çok bandın içinde bunları kullanır mıyım? Sanmıyorum. O yüzden bu üçünü de yine satacağım. Şöyle de gökkuşağı desenli var arkadaşlar. Folyosu da gökkuşağı desenli. Bunda da kararsız kaldım. Tutsam mı yoksa satsam mı? Böyle. Bunlar kararsız kaldıklarım arkadaşlar. Bunlarsa kesinlikle satmayı düşündüklerim. Flash vurunca da folyoları ne kadar güzel parlıyor değil mi? Hepsi birbirinden güzel. Allah'ım çok keyifli. Böyle ekstra bir bonus videosu oldu. Hem de bunlar hakkında bilgi alın istedim. Ben yine Instagram'da paylaşım yaparım arkadaşlar. Hangisini hangi fiyat üzerinden satacağımı. İsteyen arkadaşlarımız olursa iletişime geçebilir. Evet arkadaşlar, bunları tutmaya <laughs> karar verdim. Flash'ı da açayım. Bunların hepsini defterime de yerleştirdim. Zaten bir önceki videoda görmüştünüz. Şimdi kararsız kalıp elden <laughs> çıkarmak istediklerim ve tarzıma uymadığı veya fazla geldiği için elden çıkarmak istediklerimi de ekrana koyuyorum. Bunlar da kullanmayacaklarım ve elden çıkaracaklarım. Satın almak isteyenler Instagram üzerinden iletişime geçebilirler arkadaşlar. Bilgilendirmeyi yaparım zaten. Bunlar çok fazla <laughs> olacaktı. Gerçekten güzeller ama ihtiyacım yok ve dediğim gibi tarzım olmayanlar, kullanamayacaklarım. Gereğinden fazla aynı e, temayı tekrar eden bantlarım var zaten şu anda. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur. Böyle fikir alışverişi yaparmış gibi olduk. Sesli konuşmam bana gerçekten iyi geldi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.